Anlata anlata bitiremediğimiz erikli kuzu tavaya başlıyoruz.
Tamam, başlayalım.
Gayet lezzetli bir tava olacak.
Erikler ne diyecek şefim?
Hayır diyecek.
Niye ki?
Ne oldu? Nasıl geldi bu kuzu benim yanıma diyecek. Ben en son yazın ortasında, ağacın dalında salım salım sallanır. Bazen erken toplarlar yeşil, biraz geciktirseler kırmızı erik olabilecek kıvamdayken ne işim oldu da ben bu tencerenin içine girdim diyecek.
Evet.
Ama sonra diyecek ki, ne yakıştım heh. Hani bazen böyle bir vitrinde bir elbiseyi görürsünüz de ya acaba mı dersiniz, o sonra bir giyersiniz dersiniz ki vay arkadaş neymiş gibi bir yemek.
Bana da ilk defa oluyor. Yani hiç hiç kullanmadım.
Duymadınız.
Hayır.
Duysaydınız zaten bu programın adı Şef Kapımda olmaz, sıradan bir yemek programı olurdu.
Evet.
Vay şefim.
Doğru. Haklısınız.
Teşekkür ederim. <laughs> Arıyoruz, buluyoruz.
Evet.
Nerede kıyıda köşede kalmış geleneksel yemek var çıkartıyoruz gün yüzüne. Gaziantep'e ait bir yemek, yılların bir yemeği, Osmanlı kökleri kaldığı söyleniyor ama ben tarifi okurken ve araştırırken aslında biraz da böyle domatesden kaynaklı da Osmanlı'da olmadığını düşündüğüm, çünkü salça ve domates bizim Osmanlı mutfak kültüründe yok. Ama erikle de o meçi sağlayabilen kültür karmaşası yaşamış bir yemek ama lezzetli bir yemek.
Evet.
Biz daha önce ben bunu okulda yapmıştım. Bu kadar iç yağını kuzuyu görünce ya belki bir dana eti zannettim ama kuzuymuş, daha da hakkı.
Hı hı.
Daha da lezzetli olur. O zaman tarife başlamamız için sen bir malzemeleri say Zumurcuğum. Biz de sonra yemeğe başlayalım, hem de sohbete devam edelim.
Hemen sayıyorum. Erik tava için gerekli malzemeler: 500 gram kuşbaşı kuzu eti, 500 gram yeşil erik, 1 baş taze sarımsak, 4 adet arpacık soğan, 2 adet yeşil biber, 2 adet kapya biber, 2 adet domates, 100 mililitre ayçiçek yağı, 60 gram domates ve biber salçası, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 200 gram kuyruk yağı, 1 yemek kaşığı tereyağı.
Aslında bu yemeği yaparken dikkat etmemiz gereken hususlardan en temel maddesi kavurma yapar gibi. Kavurma yaparken de anlatmıştık Zumur. Yağımızı yani iç yağımızı önceden eritip dışarı almak. Bu sebeple de bu kısımla başlayacağım. O yüzden biraz böyle ben onunla hareket edeyim.
Tamam. Tamam.
Şu yağ ile birlikte. Hiç böyle çok sık kullanır mısınız yağı yemeklerinizde?
Ben çok kullanmıyorum.
Pek.
Ara ara kullanıyorum.
Eşiniz istediğinde, talep ettiğinde.
Evet.
Yani bir tık ağırlaştırıyor yemekleri.
Evet.
Ama gerçi siz de haklısınız. Siz göçmen Kavala'dan Van'a. Ne yapsın bu garip?
Tahsin Şef erik tavanın lezzetine lezzet katacak kuyruk yağını küçük parçalar halinde doğruyor ve erimesi için kapağını kapattığı bir tavayla ocağa yerleştiriyor.
Bu sarımsağı soyar mısınız?
Sarımsağı soymasam ya niye zahmet edeyim ki şimdi?
Neyi?
Benim dolapta hazır var.
Bayılırım öylesine. Hemen bunu geri koyabilirsiniz. <laughs> Hazır. Ama erikleri ekleyebilirsiniz o sırada.
Tamam peki.
<laughs> İş mi yok? <laughs>
Yani
Tahsin Şef sürekli iş verir. Onda iş çoktur.
Asla öyle bir insan değil.
Oh, soyulmuş hazır sarımsaklar.
O zaman 7-8 diş, yani bir baş sarımsağı Muadil.
Tamam.
Şey alalım.
Dur, şuradan bir tane kaşık.
Ha. Ama neye koy?
Nereye alacağım?
Şuraya koyalım. İşte. Bas bas bağırıyorum. Sarımsaklarınızı böyle saklayın. Sarımsaklarınızı zeytinyağıyla saklayın. Ne bozulur ne yeterli, kafidir.
Sizi takip ettiğim için biliyorum.
Oo şefim, seviliyorsun.
Çok mutlu oldum şu an.
Doğrayacak mıyım Tahsin?
Neyleri? Erikleri.
Evet.
Ayıklamanız yeter. Yani dörde böleceğiz gibi.
Tamam.
Şöyle ben de o sırada biberlerimi doğrayayım.
Tahsin Şef kapya biberleri doğrarken Ayşe Hanım da erik tavanın eriklerini ayıklayıp iri parçalar halinde kesiyor. Ardından arpacık soğanları soymaya başlayan Tahsin Şef biberler gibi arpacık soğanları da iri iri doğruyor.
Yağımız hemen hemen eridi moduna girdi. O eridi orada. Onu şimdi içinden alacağım. Eriyen kısımlarını. Sonra tereyağını, sıvı yağını ekleyip bütün bu etleri önce koyacağım. Etlerle birlikte mühürlenince de sebzelerimi gireceğim. Ama öncelikle şu ağır bir koku. Yani bu tür yemeklerin ben soba başında yapılmasını, yani kuzine sobanın üstünde yapılmasını tavsiye ediyorum. Evlerde böyle biraz zorluk çıkartıyor mu? Çıkartıyor. Ha. Ya bunları böyle içerisinde tüketen de var. Bu yemeğin orijinalinde de hatta almıyorlar aslında ama yani hani ben böyle gırç gırç sevmiyorum onun içinde yağı. Eşiniz böyle bunu ekmeğin arasına koyup yiyen var bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Kekiğini şeyini kokoreç gibi.
Evet.
Kekik, pul biber atıp böyle bunu böyle yiyenler var. Damak zevki.
İşte bana göre değil.
Buna göre değil. Ardından etimi atacağım. Koku. Bir de buna yağ ilavesi tabii ki de yapacağım. Bu yemeğin en büyük özelliklerinden biri, böyle kapağını da kapatayım şöyle. Bol yağda pişecek etiniz, ardından sebzeler zaten taşıyacaktır bunu. Salçası, sarımsağı, şahane bir yemek oluyor diyorum size. Beni izleyin, dinleyin, bunu yapın. İç yağ çok ağır gelirse derseniz de sıvı yağ ve tereyağı ile birlikte de devam edebilirsiniz.
İç yağ lezzet veriyor ama değil mi?
Çok. Çok. Yani kaldırıyor da. Yani yemek kaldırıyor. O yüzden de bence tüketin de tabii tercihen kalmış. Yani hiç de yiyemiyorum, kokusu çok ağır geliyor diyenler için dana etiyle bile muadilini yapabilirsiniz. Kimse niye yapıyorsun demez evin içinde.
Genelde dana kullanıyorum ben. Kuzu çok kullanmıyorum.
Ben de. Yani kuzuyu ben de çok nadir kullanırım.
Yani pek zaten damak zevki olarak biz Karadeniz'de yok o. Ama doğu kısımlarda var işte.
Var.
Hani evinizde de var malum. Dedik ki değerlendirelim. Siz yapmayı sevmiyorsunuzdur diye biz yapalım dedik.
Yok, yine ara ara yapıyorum.
He, süper.
Bulunduruyorum yani.
Çocuklar en çok sevdiği yemekler nedir böyle?
Onlar köfte çok severler.
Fast food. Aa, anne köftesi.
Yok, bizde fast food yok.
Hiç.
Hayır.
Hiç. Ay Allah'ım, ailenin eşi.
Asitli yiyecekler yok bizde. İçecek yok.
İçeceklerin hiçbiri.
Hayır.
Helal olsun. Peki istemiyorlar mı dışarı çıkınca mı sadece? Evin içine mi girmiyor yoksa dışarıda tüketiyorlar mı?
Dışarıda ya eve almıyoruz. Dışarıda tabii bilemem içiyorlar mı içmiyorlar mı.
He, ama niye tüketiyor?
Ama evde yok.
Yani dışarıda tüketen bir şekilde anayı babayı ikna eder, eve de aldırır yani sonuçta.
Tüketmiyoruz. Yani
Süper.
Sizin evde böyle bir yasak olsa ne yapardın? İçmez miydin? Yoksa eve girmeden içip koşarak eve mi girerdin?
İçmezdim.
Bence ikinci ihtimal daha yüksek.
Ben yasak ve kurallara çok dikkat eden bir insanım ki ben de asitli içecek çok sevmem.
Mesela diyorum.
Niye annemle aramı bozmaya çalışıyorsun? Kadın iki ses tonum diye garip geldi diye kalktı geldi memleketlerden buralara dediğim Kocaeli.
Acaba nasıl ağladın, nasıl konuştun annenle? Bir de ona sormalı. Hangi ses tonuyla konuştun?
Ben mi? Ben anneme hiçbir şey yansıtmam bu arada.
Bırak bunları. Kadın koşarak geldi buraya. Söyle bakayım, nasıl konuştun annenle?
Anne. Nasılsın? Normal konuştuğumuz umur. Gerçekten öyle ağlanmam. Ya şöyle oldu. Ne yapıyorsun? Bir yorgundu ses tonu. Bir de uyum kuluydum böyle.
İşte ben o ses tonunu duymak istiyorum.
Alo.
Evet.
Efendim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Annem asla öyle konuşmuyor. Ondan sonra
Oğlum nasılsın, iyi misin?
iyiyim anne, ne olsun, biraz yorgunum ya. Tatile diye gittim. Vallahi yoruldum yani, daha çok yoruldum, öyle geldim. Evi de bir görsen her yer her yerde. Daha valizimi yerine koymadım.
Hasta mısın peki?
Yo değilim de hani gibiyim de. Bunu dediğim an zaten bir anne olarak kalkar gidersin değil mi?
o zaman bitti.
Ben ağlamaklı konuşmanı merak ettim.
Bu normal günlük konu, uyku sersemi konuşmam bu. Etimiz gayet güzel halde şu an. Tam sebzelerin girme kıvamı geldi. Bu noktada domates hariç
Geleyim mi şefim?
erikler gel. Gel yakından bak.
Artık ben demesem beni hiç çağırmıyorsun. Ona sinirleniyorum.
Sarımsak.
Küs müyüz?
Yo. Gel. Bu noktada da bir de salçalarımı ilave ediyorum.
Bu yemek salçasız olmaz mı?
Bence olmaz. Yemek dediğin salçasız olmaz.
Salçalı olacak ya. Evet bence de.
Yani bence öyle ama bilmiyorum. Tabii ki tercih eden çok, yani oranı azaltılabilir ama salçasız yemek olmaz. Olur. Ama salçalı yemek daha güzel olur.
Şimdi sizin tarafta çok salçayı kullanmıyorlar galiba, değil mi?
Karadeniz'de mi?
Evet.
Aksine.
Benim arkadaşım var Ordulu.
Biz
Salçayı çok fazla kullanmıyor.
bilmiyorum, ben annemden bilirim. Hani şeyi ki mutfakta da bizim de kullanılır. Bizde fasulye kavurmasının içine de salça konur. Turşu kavurmasına da bol salça, soğanlı kavrulur.
Yo, turşu kavurması arkadaşım yapıyor hiç. Hep salça çok kullanmıyor.
Aa.
Belki kendisi mi öyle artık bilmiyorum ama.
Ya da işte zamanla yani şöyle biz Trabzonluyuz diyorum ama baktığında orada yıllarca yaşamışlığımız yok. Mesela Ordu'da daha çok yaşıyorsa belki daha hakimdir ama hani biz dedeler oradan gelme.
Evet.
Öyle olunca da diyoruz ki Trabzonluyuz ama bizim evde salça çok tüketilir. Oradan biliyorum.
Evet.
Ama teyzem mesela hali hazır orada yaşıyor. Teyzem de çok kullanır. Trabzon'da yaşıyor Nazife teyzem. Buradan da selam olsun ona.
Evet.
O da mesela gayet de kullanıyor salçayı.
Hmm.
Trakya'da çok kullanılır salça.
Tuzumu atıyorum. Bakın bunda da aynı. Kavurma işleminde etimin piştiğini hissettiğim andan sonra tuz atıyorum.
Sonra tuz atılıyor.
Çünkü en başta atarsanız sertleşir, sıkılaşır.
Evet.
Sevmiyoruz öyle şeyleri. Şöyle baharatlarımın hepsini ilave ediyorum. Baharatlarımın hepsini ilave ettim. Şöyle güzelce karıştırıyorum ve bu yemek için yapmam gereken tek şey şöyle bir iki dakika beklettikten sonra domateslerini atmak, sonra da kapağını kapatıp bir yarım saat böyle orta ateşte pişiyor. Sakin sakin pişmesini beklemek.
Şefim, ben bu yemeği çok zor diye düşündüm ama yapılışı gayet pratik.
Et yemeklerinin %90'ı basittir ki. Yani etin pişirdiğin zaman etini gerisi hiç problem değil.
Çok zor değil, evet. Evet.
Şöyle biraz kapağını kapatayım, yumuşasın. Peki şimdi ilişki konuştuk, daha evlenmelerine var dedik. Büyük çocuk geldi. Dedi ki ana ana. <laughs> Ana dedi, ben dedi yandım vuruldum.
Evet.
Tanıştırmak istiyorum. Tepkin ne olur?
Gelip tanıştırabilir.
Nasıl karşılarsın? Yaşın erken der misin, karışır mısın?
Yok, hayır. Gel tanışalım ama tabii ki de biraz daha okulu bitmedi.
Ya da şey der misin? Benim annem öyle der mesela. Ciddi düşüneceğin zaman beni tanıştır der.
Çok tanıştırdı ya beni. O yüzden artık yani ciddi mi değil mi bilmiyorum.
<laughs> Şeymiş 15.
Çok fazla tanıştırdı yani.
oldu. Daha ne ya artık benim.
Şimdi bir şey diyemiyorum.
Soruyu da öyle bir içimden geldi sormak.
Ciddi düşündüğünü nasıl anlıyorsun peki?
Yani ciddi yani şöyle bir durum var. Yani sen hayatında biri var. Sen o kişiyle evlenme kararını almayı hissettin. Gerçekten artık hayatında dediğin zaman beni tanıştır der.
Evet.
Çünkü annem şeyde çok güzel mesela şeyde oluyor böyle ailelerde. Yok eski sevgilisini tanıyor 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 tanıyor. Sonra kız için problem bu. Sonra evleniyor, anne 10 tane tanışmış.
Çok ayıp ama.
Hayır, o tenzih ederek söylüyorum. Ama 10 tane tanışmış şimdi gelinde de oluyor ya mesela anne bazen ismi karıştırmalar. İşte atıyorum normalde gelinin adı Fatma ama sen Ayşe diyorsun ki öyle isim kalmadı ama hani değil mi?
Oluyor oluyor. Bazen oluyor evet.
Mesela eski gelinin adı hani gelin değil de tabii o sevgilisiymiş ama o aşina olmuş kulağa.
Düşünsene çat diye evlendikten sonra kayınvaliden sana eski sevgilisinin sesi şeyle, ismiyle sesleniyor. Vay anam o gelinin yaşadıkları. <laughs> O gafı yapan vardır değil mi?
Yani var tabii.
Başınıza geldi mi? Gelen varsa ne olur şef kapımda <laughs> yazsın bizim sosyal medyada. Çok merak ediyorum. Okuyacağım söz hepsini. Ne kötü bir histir ya. Yaşadığınız hissi anlatın, yazın.
Ben anlatayım mı size?
Başınıza geldi.
Evet.
Ve kaynananla hiç sorun yaşamadın. <laughs>
Yok, hayır, kaynanamla sorun yaşamadım. Bu anlatacağım benim Van'da oldu düğünüm.
He.
Van'da düğünde işte gelini içeride bekletiyorlar. Dışarıda ev düğünlerinde bunlar halay çekiyor, eğleniyorlar.
E tamam.
Ben de içerideyim. Ondan sonra bir tane akrabası geldi yanıma. Dedi işte şey, aa dedi Bülent dedi dışarıda dedi eski sevgilisi vardı. Ben de nasıl yani? Evet dedi, eski sevgilisi şu an dedi halay çekiyor dedi. Yok canım dedim.
Şaka mı bu?
Evet. Ondan sonra ben ne yaptım? Normalde gelinin dışarıya çıkıp oynamaması gerekiyor. Onu biri götürmesi gerekiyor. Ben de gelinliğimi topladım. Çıktım dışarıya. Gittim eşimin elini tuttum.
Başladın oynamaya.
Halaya, evet.
Al sana kültür.
Sonra dediler sen niye çıktın? Çıktım.
Benim çıkmam sorun değil. O niye burada deseydin?
Ne cesaret ya. <laughs> Nikahına beni çağır sevgilim.
Ya.
İstersen de şahidin artık. <laughs>
İşte ama
Helal olsun, bu güçlü kadın profildir. Ne öyle eziliyorsunuz, büzülüyorsunuz, yok şöyle böyle tripler, tavırlar. Eşinin ne problemi, sorunu var bundaki? Kız gelmiş.
yani evet.
Ne yapabilir ki? Ya haksız mıyım?
Ne yapabilir?
Ne yapabilir?
Hiçbir şey yapamaz ki.
Bir de orada gelen görümcenin statüsü, görümce değildi pardon. Akrabanın statüsü neydi acaba? Onu hatırlıyor musunuz o akrabayı? Ömür boyu unutmamışsınızdır da bence.
Hatırlıyorum.
Değil mi?
Biliyorum.
Mizacını.
Biliyorum, biliyorum. Tabii.
Yazıklar olsun. Benden. Sen bir şey demene gerek yok. Yazıklar olsun. Yapılır mı bu be? <laughs> Kadın. Kadın. <laughs> Elti. <laughs> Görümce.
Ayşe Hanım ağzınızdan laf almaya çalışıyor. Tonga'ya düşmeyin.
Gerçekten hiç belli etmenize gerek yok ama yazıklar olsun. Yapılır mı bu? Evlenecek gelinliği giymiş kadına.
Ama olmuş mu? Oluyor ya. Oluyor yani. Ben onu bilmiyor olabilirdim de.
Tabii canım, neler var. Ben evlenmiş kuzenimden bahsediyorum, bir kuzenim. Evlendiği halde, evlendikten böyle 5 sene sonra çocuk var artık. Bir bayram günü. İkinci çocuğu hamile miydi onu hatırlamıyorum. Çay servisi için ah ah Hatice olsaydı da, işte eski sevgilisinden bahsediyor. Kayınvalide bak, evlenmiş çocuk var, bayram ziyaretindeyiz. Ah ah Hatice olsaydı da burada bir tane boş bardak olur muydu cümlesini kuran kayınvalide tanıyorum. Sana da yazıklar olsun.
Var var. Tabii. Var.
<laughs> Ebe, ebe kadın. <laughs> Ayıp değil mi? Yazık.
Yalnız şefim salça kokusu geliyor.
Sus. Yazıklar. Çok sinirlendim yine. Yapılır mı? Yapılır mı?
Yapılmaz ama yapılıyor. Yani doğrudur.
Allah korusun var ya, Allah korusun hiç böyle bir şey başıma gelse, yani hani Allah aşkına olsun annem hayatta öyle bir şey yapmaz da.
Hani bir derim yani hani ne oluyoruz derim.
Yapanlar var tabii.
Ki normal çok anaç bir insanımdır. Ama derim hani anne yani hani sen de.
Sen anaç olamazsın. Anneler anaç olur. Sen annesine düşkün bir evlatsın.
Ne var anaç ruhum kabardı sen olamaz mı?
Ama anlatmak istediğin o değil yani.
Anneci bir insanım. Annem de çok anaç bir kadın. Türkçe doğru kullanılınca ne anlamlara geliyor? <laughs> Bu konuda da bunu işlemiş olduk.
Öğreneceksin yavaş yavaş şefim.
Gel karışma Türkçeme, yemeğe bak gel. Yemek programı yapıyoruz. Bak bak şuraya bak, helme helme. Aman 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 aman. Tamam git hadi. Şuraya bak ya. Erik şu an diyor ki Allah'ım ya Rabbim diyor ya. <laughs> Bir şaşkın. Şu an Erik'in ilk içeri girerken şey hissiyatı vardı. Yeni yani eski sevgili içeride miydi acaba diyordu. Şimdi bütün her yerin hakimi. Tek gelin.
Tebrik ediyorum. Eriği de buraya bağladın ya gerçekten.
Bir özgüven.
Erik'ten de bir drama çıkardığına göre artık tatlıya geçebilir miyiz?
Aynen öyle. Gayet bunu böyle 10 dakikasını zaten anıları anlatırken konuştuk. 10 dakika geçti. Bir 20 dakika daha böyle tıngır tıngır kaynasın. Biz o sırada tatlı yapalım ama ne tatlı. Ne tatlı ne tatlı. Hayat gibi tatlı yapıyoruz. Terapi gibi. Acısıyla tatlısıyla. Yaşıyor muyuz bu hayatı?
Evet.
Yaşıyoruz. E peki bugünü de acısıyla tatlısıyla bir tatlıyla bitirelim mi?
Bitirelim.
O zaman acı biberli sıcak çikolata yapıyoruz ve şahane yapıyoruz. Biber var ya.
Hayır ya. E hadi anlat. Bibere ne olacak anlat. Gülme anlat.
<laughs> Ciddi bunu biber geçince anlatayım. Biber var ya, biberin ruh halini birazdan size anlatıyorum. Onun için önce şuraları bir toplayacağız. Ardından şahane tatlıyla karşınıza geliyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın.